Sadece onların ana ve acil ihtiyaçlarına yönelik değil, işlerini geliştiren, gelirlerini arttıracak ve işlerini kolaylaştıracak ürünler geliştirme noktasına geldik.
Serdar selam, hoş geldin egirişime.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün senden kurucu ortağı olduğun Adisyo'nun hikayesini dinleyeceğiz. Adisyo nedir? Bir de bu fikir nereden ortaya çıktı? Biraz anlatır mısın?
Direkt hikayeden başlayayım. Oradan nasıl bir ürün olduğunu zaten çıkarırız. 2016 yılının sonlarında çocukluk arkadaşım Fethi ile gittiğimiz kafe restoranlardan edindiğimiz deneyimden çıktı aslında fikir. Bir de o dönem özellikle SaaS ürünlerin yoğunlukla çıktığı ve çok popüler olduğu bir dönemdi. Gittiğimiz restoranlardaki uygulamalar bir dikkatimizi çekti. Acaba dedik bu sistemin buluta taşınması mümkün olur mu ve bize, yani restorana, sektöre nasıl bir avantaj, nasıl bir değer katar? Bunun üzerine biraz düşünmeye başladık. Sonra mevcut sistemlerin dezavantajlarını çıkarmaya çalıştık. Yani bunun ne tür zorlukları var mevcut sistemlerin diye. Elimize 3-4 maddelik bir dezavantaj listesi çıktı. Bunların başında bir kere offline ve kapalı sistem olmaları, kurulumu ve kullanımının zor olması ve yüksek maliyetli olması gibi dezavantaj listesini çıkardık. Peki biz bunu mevcut teknolojiyle, günümüz teknolojisiyle tekrar yazarsak ve bulut tabanlı bir şekilde yazmamız durumunda nasıl bir sistem elde ederiz? Bu dezavantajları bertaraf edebilir miyiz diye baktık. Ucunda ışığı da gördüğümüz için devam ettik ve 2017'nin ortalarında Adisyo fikri doğmuş oldu. Adisyo, kafe ve restoranların iç operasyonlarını yönetebildiği, garsonların sipariş almasından mutfağa iletmesine, daha sonra müşteriden ödemeyi almasına kadar bütün bu operasyonları bulut tabanlı olarak yönetilebildiği bir uygulamadır. Aslında biz Adisyo'yla sektöre yeni bir soluk getirdik. Şöyle ki restoranların mevcut durumda kapalı sistem, yani sadece restorandayken ulaşabildiği sistem yerine internet olan her yerden erişebildiği bir sistem getirdik. Bunun yanında başlangıç yatırımı olan bir sistem yerine küçük küçük kullandıkça ödeyebileceği bir sistem getirdik. Buna ek olarak tek başına alıp kurup kullanabilmesi imkansız olan bir sistem yerine tek başına 10 dakika içinde ürün ve masalarını tanımlayabildiği ve hemen kullanmaya başlayabildiği bir sistem getirmiş olduk.
Serdar, bu işin arkasında nasıl bir ekip var? Bundan da böyle biraz bahseder misin?
2017 ortalarında 2 kişiyle başladığımız serüven geldiğimiz noktada 13 kişiye kadar ulaştı. Ben ve ortağım Teknik background'lu olduğumuz için diğer tarafa daha çok ağırlık verdik. Şu an 7 kişilik bir Customer Success ekibimiz var. Bunun yanında da 5 kişilik de bir teknik ekipten oluşuyoruz.
Dünyanın en büyük finansal kuruluşlarından biri olan ve hepimizin de yakından bildiği Visa'nın girişimleri desteklemek için hayata geçirdiği Visa İnovasyon Programı'na kabul aldınız. Bu süreç nasıldı, nasıl kabul aldınız ve sizin için nasıl ilerledi?
Henüz hiçbir programa başvurmamıştık. Fakat Visa'nın global bir firma olması bizi de globale taşıyabilir gibi bir düşünceyle bu programa başvurmak istedik. Mayıs ayı itibariyle programa seçilmiş olduk ve bu da bizi çok mutlu etti. Bize oldukça faydası oldu diyebilirim. Söz gelimi bizim zaten yapa geldiğimiz birçok konu ve başlıklarda bambaşka bir vizyona ve bakış açısına sahip olmuş olduk. İnsan kaynakları, finans, marketing gibi konularda konuların uzmanlarıyla bir araya gelme fırsatı bulduk ve onların tecrübelerinden faydalandık. Bunun somut şöyle bir faydasını anlatabilirim. Biz büyüyen bir girişim olarak sürekli olarak yeni personel alımı bizim ana konularımızdan biriydi. Ve bu süreci kendimizce yönetiyorduk. Fakat konunun uzmanıyla bir araya gelmek, insan kaynakları konusunda uzman biriyle bir araya gelmek ve onun tecrübelerinden faydalanmak bizim eksikliklerimizi görmemizi ve bu süreçlerimizi iyileştirmemizi sağladı. Daha yerel düşünüyorken artık çok daha global düşünmeye başladık ve Adisyo'yu dünyaya açmanın kapılarını, yollarını aramaya başladık. Bunun yanında biraz da çevremiz genişledi diyebilirim. Normalde ulaşması zor markalara, firmalara çok daha kolay ulaşmaya başladık.
Global hedefleriniz neler?
Globalde hedefimiz aslında Türkiye ile sınırlı kalmayıp diğer ülkelere de bu hizmeti yayabilmek. Bununla ilgili de yine Visa'nın yardımlarıyla hangi ülkelere girişin daha kolay olacağını, hangi ülkede ne tür zorluklar olacağını öğrenebildik ve bu anlamda da ilk hedefimizi belirledik. Şu an 2021'in sonlarında Orta Asya'ya açılmayı planlıyoruz. O anlamda da ön hazırlıklarımızı tamamladık. İlk adımımızı 2021'in sonlarına kadar atıyor olacağız. Hedeflerle ilgili son olarak şunu da belirtmem gerekirse, girişimin başlarında restoranın sadece ana ihtiyaçlarına odaklı ürün geliştiriyorduk. Şu an geldiğimiz noktada da artık binlerce restorana hizmet verir durumdayız. Geldiğimiz noktada sadece onların ana ve acil ihtiyaçlarına yönelik değil, Onların işlerini geliştiren, gelirlerini arttıracak ve işlerini kolaylaştıracak ürünler geliştirme noktasına geldik. Ana amacımız bütün restoranlara 360 derece çözüm getiren, sadece restoranın iç operasyonunu değil, restoranın müşterisiyle iletişim kurduğu noktada ve restoranın tedarikçisiyle iletişim kurduğu noktalarda da ürünler geliştirip buralarda restoranlara hizmet getirmek istiyoruz.
Girişimin ilk kurulduğu günden bugüne yaklaşık 3 yıllık bir süreç geçti. Ne tür zorluklar yaşadınız?
Bu girişime el attıktan sonra gördük ki girişimcilik öyle yani toz pembe bir durum değilmiş. Hatta aksine girişim dünyasında çok daha az kaynakla çok daha fazlasını vermen gerektiği için normalden çok daha fazla çalışmak gerekiyormuş. Finans, muhasebe, satış gibi taraflarında oldukça eksiklerimiz vardı ve süreç ilerledikçe bu eksikliklerimizi fark ettik. Bu tür zorluklar yaşadık o taraflarda. Fakat bu zorluklar aynı zamanda bizim için de öğretici oldu. Sadece teknik backgroundlu kişiler olarak başladığımız hayatta artık bütün bu başlıklarla ilgili bilgi ve tecrübe sahibi olan birer girişimciye dönüşmüş olduk.